Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizler Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Evet, bugün sizlerle beraber PSG Kup 2021 oynayacağız. Hemen isterseniz başlayalım. Başlamadan önce like atmayı ve hala kanalımıza unutmayın. İyi seyirler. Bugün sizlerle Dynamike almaya çalışacağım. PSG Dynamike'ı bakayım alabilecek miyim? İnşallah alırım. Tabii tane sonra engel olmazsa. Biraz hızlanalım. Nasıl ölürüm ben orada ya? Abi takım çok zorlu ya. Bakın kayıt devam ediyor mu? Evet, kaydımız devam ediyor. Bazen kaydetmiyor. O yüzden şey yaptım. Bakmak istedim. Abi Edgar sıkıntı. Edgar. Anamız belli. Ben daha önce iki kere oynadım birbiriyle ama sağ olsun arkadaşım aradığı için hepsi iptal oldu. Öldürdüm City'yi. Abi adam atacak. <clears throat> Allah kahretsin ya. Abi sıkıntılı maç kaybettik. Abi ya of. İnternet kasıyor olmaz. Olamaz, hayır. Mutfağa geçeceğim. Teyzemin evindeyim şu an, o yüzden biraz internet kötü. Derken kaybettik. Kaybettik ya. Bakın son hakkımız. Güzel karakter almam lazım ya. Piper alacağım. İnşallah yeneriz ya, inşallah. Ve PSG Mike alırım.
Güzel. Lan oğlum beni niye atıyorsun? Oho, güzel vurdum onu. Ulan sakızı öldüm be. Yine sakız ölürsem küfür ederim. Ay ananın. Neyse. Kullanmayacağım ultiyi diyecektim de kullanamadım zaten. Abi kaybettik. Garanti kaybettik ya. Ana. Bir dakika, kaybettik. Allah kahretsin ya. Hı. Yok. Ha, bu Koç Mike. Özür dilerim. Neyse biz asıl videomuza dönelim. Bugün söz verdiğim gibi güç ligi oynayacağım. Başlayalım. GG mezarlık. Güzel. Lider benim. Burada neye yasaklayayım arkadaşlar? Burada tabii ki de tahmin edin neyi yasaklayacağımı. Nerede bu? Evet, bunu yasakladım. Evet, güzel, El Primo yasaklamamız iyi olmuş. Ben burada Piper'a da Surge alırım ya da Mike. En son ben şey yapacağım.
Bakalım neler olacak. Ha, şimdi tabii ki de öküz alacağım. Çünkü öküz almazsak bizi yani kaybederiz. Bakalım ne olacak. <clears throat> Oo. Gel bakalım, gel gel. Ben seni kıracağım. Yok, şuraya kıracağım. Kasayı birazcık olsa da vurdum. Güzel. Ben yine çalı taktiği yapacağım. İlla ki bunlar buraya gelecek. Aa, planlar bozuldu diyecektim, yok. Gelin bakalım. Tamam, onları püskürttüm. Şimdi gelelim şu kuleyi yok etmeye. Orada biraz hepsini yavaşlattım orada, güzel. Lan Colt şerefsizi buluyor. Vuruyor kaleye. Abi kaybettik ya, Allah kahretsin. Yok lan, aslında kaybetmedik. Abi nasıl ya Allah. Ulan var ya. Şansın iyiyim. Nerede? Onun başka kelimesi vardı, neyse şimdi söylemek istemiyorum. O koltuğu orayı kırarsa kıracak yine. Abi biz ne yapalım? Ah be, mermim de olmadı. Çalı taktiği yapacağım. Şu koltuğu öldürmemiz lazım.
Allah, tam son anda basacaktım, aksesuar basamadım. Abi atma. Allah rızası için atma. Atma artık, atma. Abi öldürsenize şunu. Abi bir Colt öldüreceksiniz diye. Nasıl ya? Kaybettik. Yok abi, imkan yok.
Come get it.
Devam edelim. Ben burada alırsam ne alırım? Mike, Surge, Piper, Bull, Shelly. Ya da Jackie. Ya da Edgar. Evet, ben de o tam. Daha Mike elendi. Aslında Jesse alabilirim ben hepsini aynı anda öldürebilirim. Düşünüyorum şimdi. Birisi Jesse alırsa ben de başkasını alırım. Ya da Edgar mı alsam? Burada Jesse. Çünkü onlar fazla güçlü. Biz onları yavaşlatırız. Bo da onları onunla vurur. Güzel bir şey al. Jackie Mac'i al. Adamsın. Tamam, bu maç bizde arkadaşlar. Ama tabii belli olmaz. Belki bakarsanız yenerler. Belki biz yeneriz. Allah'ın işi yani. Ne anlayacağınız. Tamam. Hadi bakalım. İnşallah yeneriz ya. Evet. Hemen gidelim hızlıca.
Where will I put my friend?
My friend. Benim arkadaşım. Gel bakalım. Tam tahmin ettiğim gibi beraber dolaşıyorlar. O zaman ölecekler beraber. Mike beni öldürmeye çalışacak diyeceğim de. Vay. Spike'a bak.
Jess will fix it. Where will I put my friend?
Şuradan ulti kasalım. Şu eminim ki buraya gelecek. Ben şöyle sıkayım. Abi şu ölse zaten oyun olay bitecek. Abi o oldu, Spike nasıl öldüremediniz? Abi mal mısınız ya?
Sonra kaçtım oradan. Aha, öldürdüm. Tamam bu maç. Al kaç, al kaç, ben öldüm. Ama sen geri kaç.
Jess will fix it. Where will I put my friend?
Abim öleceğim Frank, gitme.
Where will I put my friend?
Aa, nasıl yanından geçmiyor ya?
Jess will fix it. Where will I put my friend?
Tamam, o da öldü. Hemen Frank geri kaç.
Where will I put my friend? Oh, no, you didn't.
Tamam, öyle bir şey olmaz. İyi izleyin. Ah.
We can do this.
Ama hepsine geldi o küre. Bir tane gelirse işleri bitti. Ultim de doldu, tamam.
We can do this. Where will I put my friend? Say hello to my little friend.
Onu da Frank'ı öldürecekler. Hemensin.
Oh, no, you didn't.
Aa.
Build and brawl. Where will I put my friend? Don't mess with Jess.
Aga sıkıntı ya. 6-6.
My friend.
Güzel.
Bu kaç?
Where will I put my friend?
Ay ananın ki. Bu kaç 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 basını koyacağım. Tamam, bu maç bizde. Easy easy. Tamam tamam.
Where will I put my friend?
Nasıl ya? Tamam, bu maç bu sefer bizde. Tamam, easy win arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar birkaç gün video atamadım, kusura bakmayın. Sebebi belli işte. Sınavda falandı. İşte zaman yetmiyordu. Bakalım ben 3'ü geçebilecek miyiz? Yine mi GG mezarlık? Burada adamı kort almasına izin vermeyeceğim. Alırsa bok yedik ya da Mike, ben başka bir şey alacağım. Abi kol da yasaklı. <coughs> Aa güzel, tik yasaklandı, güzel. Abi tik yasaklı, tik tik. Hemen tik alacağım o zaman. Yok abi, ben tik alacağım. Abi adamın gümüş mermisi var. Tik nerede bizim? Aa, adam da tik aldı. Bok yedik. O zaman tek çare. Piper. Ya Piper. Nasıl satayım, bir şey yok ki. Allah kahretsin. Büyük kanal. Güzel. Önce onu bekleyeceğim arkadaşlar, neyi yasaklayacak diye. Anlaşıldı, tamam. Tamam. Ben de Shell alırım. Shelly daha güçlü. Buldum. Hemen hemen ama hemen hemen aynı.
Daha yeni yazıyor. Ben o kadar Baron'u ben o kadar bekliyorum arkadaşlar. Videoyu izleyince anlar o benim dediğimi. Ben o kadar ses veriyorum. Yok diye sesin gelmiyor. Ha tamam dedim kardeşim, gel hadi.
Let's do this.
Hadi ya, hazır ver. O takım sıkıntı. Öl. Tamam. Evet, 21-10 yeniyoruz. Kanalda bir şey kalmadı nasıl satayım. Kanalı yok ettik. Ha. Ama easy win. Easy win. Daha ilk tur ama. Arkadaşlar bu da son olsun artık. Bayağı güç ligi oynadık sizlerle birlikte. Bir de uzun süre güç ligi. Görmüş bildiğiniz gibi. Ve bu son olacak arkadaşlar. Bundan sonra da videoyu kapatacağım. Ultiyi patlatmadı. Evet. 5 ve 3 yeniyoruz. Büyük kanalda. Kanalı patlatacağım. Hazır mısınız? Dur. Bir dakika.
Ah. Ama ışınlanmıyor, yok. Ya geçmiyor kanaldan. Vur hadi. Ah be. Hadi cam pet mi ismimiz öyle. Güzel güzel, böyle devam. Güzel. YBC Muhammed YT'yi öldürdüm az önce. Şimdi o bizim yüzümüzden geldi. Ben yine öldürdüm onu. Bu bot ya. Bu iyi oynamıyor. Mal mısın ya?
Bling bling.
Ben kaçıyorum. Vur vur, ölme. Oh. Çok güzel. Evet, bronz 3 olduk arkadaşlar. Gümüş 1'e doğru gideceğiz. Ama bu videodan sonra kasve devam edeceğim. Videoda kasacağım yine. Evet. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bana lütfen.